Bu videomuzu biraz e, uzun çekelim. E, sizlere e, özellikle kendi insanıma sesleniyorum buradan. Kürtlere sesleniyorum. Bizim şakra konularında her şeyimiz tamamdır. Sağlıklıyız. İnanın bana. Eğer birisi gelip size yok senin e, boğaz çakran kapalı, bilmem kalp gözün kapalı. İnanmayın. İnanmayın. Sakın. Bunlar hep manipülasyon. Faşistlerin işi. Faşistler kendilerinde bulamadığı özellikleri gidip başkalarına yapıştırıyorlar. Sakın inanmayın. Bizim kadar sağlıklı yaşayan, güçlü, dinamik insanlar dünyada yok. Gerçek diyorum. Bundan böyle, bundan böyle manipüle ettirmeyin kendinizi. <clears throat> Eğer bir insan dürüstçe, yalansızca yaşayabiliyorsa, yalan söylemeden, onun herhangi bir bo- boğaz çakrası kapalı falan değildir. Sakın. Bizim kadar dürüst, temiz insanlar var mı bu dünyada? Var mı? Söyleyin. Yok. Her renkten insanlara da açık değil miyiz? Ha? Bizim kadar insan seven insan var mı bu dünyada? Yani kendinizi kandırtmayın. İnanın bana, faşistler size akıllarıyla oyunlar oynayacaktır. Çünkü kendi kendi başaramadıkları özellikleri bunlar. Kendilerinin sonradan fark ettiği şeyler bunlar. Biz bunun içerisindeyiz. Bize çakralardan bahsetmenize bile gerek yok. Biz dürüst, doğal yaşıyoruz zaten. Dürüst, bio, normal, hayvan sever, insan sever, doğasını seven insanlarız biz. Diğerleri ise inanın bana faşistlerin oyunlarına gelmeyin. Faşistler sizi alt frekans görmeye çalışıyor bizi. Bizi görüyor. Kendisi alt frekans. Biz Kürtleri eğitimsiz, cahil, hor, alt frekans görüyorlar. Ulan sen kendin doğan bir kere ters. Kendi doğaları bir kere ters. Eğitim, bizim kadar eğitimli, kültürlü insanlar mı var? Hoşgörülü insanlar mı var? Bizim diplomaya mı ihtiyacımız var? Bizim doğal duruşumuz yeter diplomaya lan. <laughs> İnanmayın. Şakra, aura, tamam doğrudur. Gerçekleri var. Ama kendinizi manipüle ettirtmeyin sakın. Meditasyonsa alıyorsunuz nefesinizi. Ha? Temiz hava, temiz hava, doğal su iç.